Demokrasi çok önemli Özlem Hanım. Çok önemli bir yönetim sistemi, halkın iradesi. Fakat aynı zamanda bir o kadar da kırılgan. Çünkü teknolojinin verdiği imkanlarla hele hele basın gücü de böyle tek elde toplanınca geniş kitleleri farklı kanaatlere sevk etmek mümkün oluyor.
Manipüle etmek, algı operasyonları yani net olarak.
Yani evet. Ve hele hele bunu seçimden önce yaptığınızda, seçime iki üç hafta kala yaptığınızda insanların tercihini son dakikada değiştirebiliyorsunuz. Yani halkın tercih ediyorsunuz ama o karar veren insanlar doğru bilgiye eşit bir şekilde ulaşmazsa yanlış bilgi ve yanlış etki altında doğru olmayan kararlar verebiliyorlar. Öyle de bir sorun var şu anda.
Mesela sizin eskiden üyesi olduğunuz ve kurucusu olduğunuz AK Parti'ye hala Türkiye'nin yoksul kesimleri oy vermeye devam ediyor. Yoksullaşma politikalarının mağdurları olarak. Mesela bunu anlayabiliyor musunuz?
Bunun birkaç sebebi var. Özellikle yoksul kesime yapılan sosyal yardımlar tamamen parti üyelik kartına bağlanmış durumda.
Ne boyutta şu anda efendim? Gerçekten mi?
Yani eğer AK Parti üyesi değilseniz o sosyal yardımlara ulaşmanız çok çok zor. Ve sosyal yardım alan insanlar ne diyor? Zaten bir kısmı mecburen zorla parti üyesi yapılmış. Cüzdanda iki tane kart var. Bir sosyal yardım kartı, bir de parti üyelik kartı. Şöyle ya da böyle iktidar değişirse ben ters tarafa düşeceğim. Ben muhalefet tarafına düşeceğim AK Parti kartı taşıdığım için. Ve yeni gelecek iktidar muhtemelen bu sosyal yardımları bana vermez diye içten içe bir korku var. Ve bu korku sürekli besleniyor. Bak bizi destekleyin yoksa kötü olur. Bizi destekleyin yoksa kötü olur diye. Bu bir. Ama bir başka önemli konu da ülkenin stratejik konularıyla alakalı, özellikle güvenlik meseleleriyle alakalı da kimi zaman haklı ama çoğu zaman haksız bir korku salınıyor topluma. Bakın ha, düşman çok, ülke tehdit altında.
Gene aynı söylem.
Eğer Erdoğan olmazsa ülke elden gider.
Yandık bittik kül oldu. Evet, aynen.
Şimdi bunun bazen gerçekten Türkiye riskli dönemler yaşıyor. Yani ben aynı zamanda Dışişleri Bakanlığı yapmış ve Milli Güvenlik Kurulu'nda da uzun süre bulunmuş birisi olarak onu görüyorum. Fakat hükümetin iletişim politikalarına baktığımızda bu güvenlik kaygılarının çoğu zaman sadece içerideki seçmeni konsolide etmek ve tam da bahsettiğiniz seçmen kitlesinin desteğini devam ettirmek için üretilmiş kaygılar olduğunu da görüyorum. Ben geçen basın özgürlüğüyle ilgili, basın bağımsızlığı ile ilgili bir paylaşım yaptım. Özellikle bu kur korumalı mevduatın ilan edildiği gün, hani eş zamanlı manşetler çıkıyor ya bazı gazetelerde, onların da manşetlerini koyarak büyük bir müjde olarak böyle koro halinde hükümeti, hükümeti destekleyen medyanın manşetlerini gösterdi.
Muştulamışlardı. Evet.
Bakın dedim. Yani medya eliyle, bağımsız olmayan, hükümetin etkisi altında olan medya eliyle kötü bir şey nasıl iyi bir şey gibi gösterilebiliyor ve ülke sonuçta en az yetmiş milyar, belki daha da ilerleyecek bir maliyette nasıl karşı karşıya kaldı diye paylaştım. Basın özgürlüğü çok önemli. Yani gerçekten partili basın değil de halkın yanında duran, gerçekten milletin derdiyle dertlenen, milletin dertlerini anlatan, dürüst yorumlar yapan basın ülke için olmazsa olmaz, demokrasi için olmazsa olmaz. Fakat bildiğimiz geleneksel medyanın yanında bir de şimdi sosyal medya var.
Evet.
Bu sosyal medyanın kontrolü çok daha zor. Orada dezinformasyon çok daha hızlı yayılabiliyor. Eskiden yirmi dört saatlik döngüler halinde çalışan basın, yazılı basın, şimdi yirmi dört saati bırakın neredeyse yirmi dört dakikalık döngüler halinde çalışıyor.
Tam da öyle.
Ve
Yani bakın biz yayın akışımız içerisinde şimdi ikinci son dakikayı veriyoruz. DEM Parti İmralı heyeti şu anda İmralı Adası'na doğru Öcalan'la bir görüşme daha yapmak için yola çıktı.
Evet.
Bu, bu şu anda yaşadığımız son dakika. Bundan yirmi dakika önce de Özgür Özel'e jet soruşturma açıldığı son dakikasını verdik.
Doğru.
Yani üç saatlik yayın akışımız içerisinde belki siz de şimdi iki üç manşet vereceksiniz.
Evet.
Sürekli böyle haberin kendini yenilediği, güncellediği bir ortamdayız.
Evet, evet. Yani böyle bir ortamdayız. Dolayısıyla vatandaşlarımızın okudukları, gördükleri, duyduklarıyla ilgili mutlaka bir süzgeç mekanizmasını çalıştırmaları gerekiyor. Yani bu doğru mudur, değil midir? Tamam, birileri bunu söylüyor, birileri bir tweet atmış ya da WhatsApp mesajıyla bir gruptan mesaj gelmiş ki o da çok etkiliyor insanları.
O da oluyor. Öyle mi? O da var değil mi?
Yani, e, tabii tabii yani şu anda iktidarın en çok kullandığı mekanizmalardan bir tanesi WhatsApp grupları. Onu görmüyoruz sağda solda ilan edilmediği için. Ama öyle bir network var ki yanlış bir bilgiyi o WhatsApp grupları üzerinden çok hızlı yayabiliyorlar ve WhatsApp gruplarında insanlar tanıdığından, bildiği insanlardan geldiği için o doğruluğuna inanması çok daha hızlı oluyor, çok daha kolay oluyor.
Bir ekran görüntüsü, altına üç cümle bir şey. Ondan sonra evet.
O kadar, o kadar. Bir de ait olduğu gruptan ya işte komşu grubu, ya mahalle grubu, ya okul grubu, ya meslektaş grubu.
Bunun, bu, buraya kadar nasıl penetre edebildiler, nasıl yapabildiler bunu?
Ama hiçbir şekilde bir grup yani.
Bu da enteresan bir şey. Yani insanların mahalle grupları mı var yani?
E, işte bunların hepsi iki bin on üçten sonra oldu o zaman.
Başka bir akıl geldi galiba.
Yani iki bin on üçteki o gezi olaylarından sonra iktidar bu sosyal medyanın etkili olduğunu, daha çok kullanması gerektiğini ve hiçbir etik çerçeve çizmeden de iktidarın sürdürülebilirliği için bunun önemli bir konu olduğunu anladı ve iki bin on üçten bu yana bütün mekanizmaları kurdular ve etkili de oluyor yani. Yoksa bir pazarcı esnafının, tarımla uğraşan bir çiftçimizin, ücra köşede yaşayan bir vatandaşımızın bazı yanlış kanaatlara çok hızlı bir şekilde kapılması, yanlışları doğru olarak algılaması bu tesadüf değil yani. Bunun bir arkasında ciddi bir mekanizma çalışıyor.
Mesela siz sahaya çıktığınız zaman bu işte bu WhatsApp gruplarıyla yönetilen, yönlendirilen kitlelerle, kişilerle dediğimiz gibi bir esnafla veya bir üretici kardeşimizle karşı karşıya geldiğiniz zaman mesela en çok hangi yanlış bilgiyi size e, söylüyorlar? Evet de Sayın Bakan falan diye mesela bu sohbetler en çok hangi yanlış bilgi yayılmış?
Ya en çok en çok endişeler ve korkular.
B K meselesi.
Yani iki bin on üç her açıdan Türkiye'nin bir dönüm noktasıdır, her açıdan. Yani iki bin on üç Türkiye I M F'in borcunun son taksidini ödediği yıldır. iki bin on üç hukukun üstünlüğü endeksinde zirvedir, şeffaflıkta zirvedir. Her açıdan Türkiye'nin zirve yılıdır. Kişi başına düşen milli gelirde de zirvedir. iki bin on üçten sonra baktığımızda korku politikası artık hakim olmaya başladı. Yani iki bin on üçe kadar AK Parti iyi başarılar üretip, iyi sonuçlar üretip her alanda Türkiye'yi ilerletip vatandaşlara şunu diyordu. Bakın ben şöyle güzel icraatlarda bulundum. Şöyle güzel işler yaptım. Daha da güzelini yapmam için bana destek ver. Yani umut siyaseti yapıyordu. Olumlu bir çizgide siyaset yapıyordu. Ama iki bin on üç sonrasında artık başarı üretilemeyince korku siyaseti çizgisine düştü. Yani daha iyi Türkiye yarınları, daha güzel bir Türkiye umudu veremeyince daha kötüsüyle korkutmaya başladı. Demeye başladı ki bana destek ver yoksa kötü olur. Bana destek vermezsen düşman çok. iki bin on üçten bu yana halkımız sürekli bir korku siyasetiyle artık muhatap.
Yani trollerin, trollerin egemen olduğu, sürekli algı operasyonlarıyla gerçeğin manipüle edildiği yeni bir hayal dünyasındayız o zaman.
Yani daha kötüsünden korktuğu için. Maalesef, maalesef. Onu görüyoruz. Anadolu'nun genelinde de görüyoruz. Yersiz korku salmak ve yersiz korkuyla tekrar destek almak.
Peki on iki senedir nasıl sür... Nasıl peki on iki senedir bu sürdürülebiliyor Sayın Babacan? Yani on iki senedir bu sürüyor eğer miladı o iki bin on üç olarak görülse.
Valla işte iki bin yirmi üçte elli iki kırk sekiz bitti biliyorsunuz. Yani ucu ucuna bir seçim oldu iki bin yirmi üçte.
Maalesef. Evet.
Yani neredeyse bir değişiklik olacaktı. Dolayısıyla on yılda belki de tamamlanacaktı ama şöyle ya da böyle olmadı. Dolayısıyla şunu görüyoruz. Mesela insanlara soruyorsunuz. En büyük problem nerede diyor. İşte geçim, enflasyon, işsizlik, ekonomiyle ilgili sorunları sıralıyorlar.
Evet. Doğru.
Gerçi Mart'tan bu yana hukuk, adaletle ilgili sorunları da insanlar daha çok dillendirmeye başladı. Yine soruyorsunuz peki en büyük problem burada da hükümet bunu çözebilir mi? İnsanların kahir ekseriyeti çözemez diyor.
Allah Allah.
Ama çözemez diyenlerin de bir kısmı sorduğun zaman kime oy vereceksin? Erdoğan'a oy vereceğim diyor. Peki niye oy vereceksin diye sorduğunuzda ya daha da kötüye giderse diyor. Yani kötüsünden korkuyor insanlar. Yani insanlar gerçekten Türkiye'yi iyi yönetecek, dürüst, ehil bir kadroyu, Türkiye'nin sorunlarını gerçek anlamda çözebilecek ve bugünden Türkiye'yi çok daha ileri götürebilecek bir siyasi çizgiyi gördükleri anda akın akın destek verebilirler bugün.
Siz iktidarın, siz iktidarın değişmesi gerektiğini düşünüyorsunuz.
Türkiye öyle bir noktada şu anda yani. Kesinlikle.
Neden?
Deva Partisi bunun için var zaten.
Tabii biliyorum ama neden diye sormak istiyorum. Neden gitmeli bu iktidar artık?
Çünkü en önemli konu ne biliyor musunuz? Ülkeyi uzun süre yönetme, yani devlet yönetme yetkisini uzun süre elinde tutmak güç zehirlenmesine yol açıyor. Bu tarihte de örnekleriyle tespit edilmiş durumda. Güncel siyasette de pek çok ülkede örneği var. Ülkeyi yönetme gücünü elinde bulunduranların süreyle ve hukukla sınırlandırılması lazım. Bugün bakın çok basittir ama bir banka şube müdürü, bankanın bir şube müdürü en fazla beş sene o görevde tutulur. Sonra hemen yeri değiştirilir. Çünkü beş seneden sonra kurduğu şahsi ilişkiler bankanın kurallarının, ilkelerinin dışında iş yapmasına sevk eder onu. Bu insanın yaratılışında olan bir durum. Yani o gücü kullanmanın getirdiği olumsuzluklar. E, devlet yönetme gücünün de mutlaka süreyle ve hukukla sınırlandırılması gerekiyor. Kaldı ki AK Parti'nin kuruluş akitnamesinde üç dönem kuralı vardır. Kuruculardan birisiyim ben biliyorsunuz. İlk yazan o kuralların yazan ekibinde içindeydim. Yani dört beş kişi en son biz redakte ettik parti programında, parti tüzüğünde ve üç dönem kuralında belki de en önemli konu olarak vurguladık. Hatırlayın o günlerde Erdoğan ne diyordu? Sık sık her konuşmasında AK Parti'nin kuruluşunda bu partide lider sultası olmayacaktır. Bakın ben kendimi tüzükle sınırlandırdım, üç dönem sonra bırakacağım diyor idi. Bununla tanıttı, bununla anlattı AK Parti'yi. Niye böyle yaptı? Çünkü daha önceki kötü örneklerden. Fakat döndü dolaştı kendisi üç dönemden sonra bırakmayarak kendisi kötü bir örnek olmaya başladı. Üç dönemi ne zaman doldu Sayın Erdoğan? iki bin on dörtte doldu. Yani aslında iki bin on dörtte bırakması gerekiyordu. Bakın Türkiye'nin, diyorum ya iki bin on üç zirvedir.
Gitmedi.
Ondan sonra hep kötüye gitmiştir.
Peki neden hiç kimse itiraz etmedi AK Parti içerisinde kendi yazdıkları bu kurala? Yani bugün de hala Sayın Cumhurbaşkanı'nın yeniden adaylığı konuşuluyor.
Yok, İtiraz edenler oldu ama itiraz edenler zaten şu anda AK Parti'de değil. İtiraz etmeyenler şunu da düşündü. Ya benim milletvekilim üç dönemde oldu, bir dönem daha oluyor. Belediye başkanı üç dönemde oldu, bir dönem daha oluyor. Bu dönem sınırı nereden çıktı?
Yani bireysel çıkar o zaman sadece.
Ya parti kuruluşunda yazılmış bir satırlık bir cümledir o, ne olacak diye. Dolayısıyla üç dönem kuralı tamamen kaldırıldı. Ve tamamen kaldırıldığı için de herkesin önü açıldı.
Açılmış oldu.
Ama sürekli aynı görevi yapan insanlarda da hep o meslek körlüğü oluyor, hep güç zehirlenmesi oluyor. Onun için Türkiye'ye gitmiyor. Yani Türkiye'deki sorunların kaynağı nedir diye bir teşhis koymaya çalışsak, nedir Diye bu demokrasi hastalığı teşhisi Sayın Erdoğan'ın başta akitleştiği, söz verdiği, altına imza attığı kurala uymayıp üç dönemden sonra da ısrarla, inatla ben bu işi yapmaya devam edeceğim, bu koltuktan kalkmayacağım demesidir. Halbuki kendisine yakışan tatlı bir dönüşümle kendisi daha sağken, sağlığı iyiyken partisinin ve Türkiye'nin önünü açacak tatlı bir dönüşümü hazırlamasıydı. Kendinden sonraki dönemle ilgili bir tatlı geçiş dönemi hazırlamasıydı. Bunu yapmadı. Etrafındakiler dediler ki efendim siz giderseniz ülkenin hali kötü olur. Diyemediler ki ya efendim siz oradayken biz kendimize güzel alan açtık. Hani bahsettim ya uzun süre görevde kalma durumu. E oralardan menfaatimiz var. E siz burada olduğunuz sürece ben o menfaati elde ediyorum. Siz giderseniz ben mahvolurum diyemediler. Ne dediler? Siz giderseniz ülke mahvolur demeye başladılar. Etrafındaki bir halka o şekilde yönlendirdi. Ama bunun doğru olmadığına inanan, bunun yanlış olduğunu söyleyenler de zaten AK Parti'yle yollarını ayırdılar.
Hepsi ayırdılar ve bugün eleştirel bakıyorlar. Şimdi bugüne geldiğimizde sizin tarifini verdiğiniz Sayın Cumhurbaşkanı etrafındaki o bir küçük halka ve azınlık sürekli olarak zenginleşmeye ve yani kendi bekalarını ve kendi varlıklarını korumaya devam ederken AK Parti üyesi olmak şartıyla ancak sosyal yardım alabilen geniş halk kesimleri de sürekli olarak yoksullaşmaya ve perişanlığa devam ediyorlar.
Evet. Evet. Maalesef. Maalesef, maalesef.
Şimdi
Geçenlerde İbrahim Kahveci bir analiz yapmış. Orada da anlatıyor. iki bin on dört iki bin on beşe kadar Türkiye'de gelir dağılımında düzelme var. Yani en yoksul kesimin toplam gelirden aldığı pay artıyor. En zengin kesimin toplam gelirden aldığı pay düşüyor. Ama iki bin on beş iki bin on altıdan bu yana da tam tersine zengin daha zengin, fakir daha fakir oluyor. Yani
Şimdi de Sayın Cumhurbaşkanı inanmıyor yoksulluk olduğuna Türkiye'de. Hatta kendisine bu çeşit taleplerle geldiği zaman vatandaşlar bayağı şey yapıyor, yani sinirleniyor, hatta alınıyor falan, ne bu kadar nankörlük olur mu falan diyor.
çünkü artık kendi kapalı alanının dışına çıkmıyor. Yani eskiden Keçiören'de, Ankara'da bir apartman dairesinde otururdu. Komşuları vardı. O sokaktan geçerken birileri onu durdururdu. Arabadan inerdi, sohbet ederdi. Yani gerçek insanlarla teması var idi. Ne zaman ki külliyeyi inşa etti, ne zaman ki kendi Cumhurbaşkanlığı konutunda külliyenin içerisine taşıdı. Orada ayrı bir konut var biliyorsunuz külliyenin içerisinde.
Bilmiyorum, hiç bulunmadım orada.
Ondan sonra vatandaşla irtibatı kesildi. Yani zaten arabası, tabii ki güvenlik açısından zırhlı araba tamam ama etrafındaki o büyük o siyah jipler, arabasının camından Türkiye'yi görmesi bile çok çok zorlaştı. Çünkü soluna çeviriyor, bir tane zırhlı büyük bir jip var, sağa kafası çeviriyor, büyük bir zırhlı jip var. Yani memleketin halini sağa sola kafasını çevirince arabanın içinden bile göremiyor artık. E, pazarda ne zaman en son dolaştığını görebildik ki?
Bir AK Parti milletvekilini de göremiyoruz pazarda.
Yani
Yani e, en son bir belediye başkanı çıktı pazara AK Partili. O da ver bakalım dedi, hangi kaç fiyattan alıyorsun dedi domatesi falan.
galiba dün, dün Konya... Dün, dün galiba Konya'da bir milletvekili pazara çıkmış. O da bugün sabah sosyal medyada epey bir konuydu yani. Aslında iki yüz lirayla nasıl bol bol alışveriş edebileceğini, ya şu iki yüz lirayla onu anlatan bir video çekmiş. O da yayınlamış. Tabii artık bilmezlik mi, iş bilmezlik mi, acemilik mi bilmiyorum. Yap- yapamıyorlar.
Sizce neden böyle oldu?
Dikkat edin mesela AK Partili siyasetçileri televizyonlarda çok az görüyorsunuz.
Hiç yoklar.
Yani genelde yaptıkları başta bahsettiğim iletişim mekanizmasında bir sürü maaşlı insanları var.
Sosyal medya.
Kendi medya kuruluşlarında da kendi maaşlı insanlarını kendileri için konuşturuyorlar. Yani bilmem ne araştırma şirketi diyor, bilmem ne stratejist diyor, bilmem ne uzmanı diyor. Hatta bazen rektör diyor. Ama aslında bir şekilde İktidarın istihdam ettiği ve iktidar hakkında güzel şeyler konuşması için televizyona çıkarılan insanlar bunlar. Yani bağımsız, özgür düşüncelerini ifade eden insanlar değil çoğu yani.
Bu sürdürülebilir bir şey mi?
Şunu görüyorlar o çünkü şimdi milletvekillerinin en önemli görevi itiraz etmeden el kaldır el indir. Yani keşke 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 ama ama öyle iktidar tarafında öyle.
Nasıl yani? Biz o yüzden ama onun için seçmiyoruz milletvekillerini, tam tersine yani.
Yani vaki mi mesela şu son yıllarda bir düşünün. Yani herhangi bir AK Parti milletvekilinin, herhangi bir iktidar milletvekilinin genelin dışında bir oy kullandığı. Vaki mi hiç gördünüz mü? İçeriden bir eleştiri sesi bugüne kadar kamuoyuna açık hiç gördünüz mü? Yani mesela ilk grup, AK Parti'nin ilk grubu o iki bin ikideki yirmi ikinci dönem çok özgür bir gruptu. üç yüz altmış üç milletvekili vardı. O grup bir Mart tezkeresini reddeden grup oldu, hatırlayalım. Değil mi?
Evet, tarihe geçti o grup.
Evet.
Gerçekten öyle.
Evet, çünkü neydi?
Doğru.
Herkes müstakil siyasi şahsiyetti. Özgür düşünebiliyordu. Yani inanıyorsa yapıyordu, inanmıyorsa yapmıyordu. Daha sonra o tür insanların hepsi elendi. Meclisten ve milletvekillerinden bekledikleri daha çok itiraz etmesinler. Ne getirirsek evet, hayır, otomatiğe bağlasınlar, o kadar. Peki bu insanları siz çıkarın bir konuşturun bakalım, televizyona çıkın konuşturun dediğinizde zorluk çekiyorlar. Çünkü hem yapamayabilirler, savunamayabilirler. Onun için ne yapıyorlar? Siyasi sorumluluğu olmayan ama maaşa bağlanmış insanları daha çok televizyonlardan konuşturarak kendi propagandalarının yapılmasını sağlıyorlar. Şu andaki iletişim mekanizması daha çok o şekilde yürüyor. Halbuki siyasi sorumluluğu sırtında yaşayan insanların halkla muhatap olması lazım. Onların çıkıp anlatmaları lazım. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız diye.
Ama artık anlatam yapmıyorlar.
Bunu yapmıyorlar.
Peki yapmıyorlar.
Yapmıyorlar, evet yani. Çünkü savunacakları fazla bir şey yok da onun için.
Mesela o yüzden mi onu anlamaya çalışıyorum.
Yani ne anlatacak? Neyi savun? Bu kadar yanlış varken neyi savunacak? Çıkıp ne anlatacak yani? Kıvranıp durur. Bir de gerçekten sorularını iyi hazırlamış gazetecilerle muhatap olduklarında yapacakları hiçbir şey yok yani. Afallar kalırlar. Verecekleri cevap yok çünkü.
Mes-
Yani Sayın Erdoğan mesela gitsin şimdi mecliste akredite edilmiş, değil mi? Meclisteki gazeteciler akredite edilmiş.
Tabii hepsi mavi basın kartı sahibi ve akreditasyonla giriyorlar oraya.
Hı. Onların bile şöyle diyelim ki orada yüz kişi varsa çeksin bir on kişi on beş kişiyi. Bir basın toplantısı yapsın. Açık bir soru cevap yapsın da göreyim.
Kim? Sayın Cumhurbaşkanı.
Cumhur yapamaz öyle bir şey. Bakın ara ara hani gruptan çıkıyor ya grup konuşmasından.
Yürürken sorucu.
Koridorda yürürken ara ara bazı gazeteciler soru soruyor. Zaten oradan verdiği bir kelime cevaptan ciddi, ciddi haberler çıkıyor. Yapmaz, yapamaz yani. Çünkü savunamaz ki. Neyi anlatacak? Neyin cevabını verebilecek? Yapamaz. Ancak organize edilmiş, işte uçağa özel davet edilmiş ya da özel ortamlarda, televizyon programlarında özel ayarlanmış birkaç sunucunun sorduğu soru, verdiği cevap. Hatta şöyle bir şey de vardı bir ara. Gazeteciler Erdoğan'ın cevaplarını sorulandırıyor diye.
Evet, böyle şakalar da yapıldı.
<laughs> Yani hatta cevapları bile bir yerlerden okuduğuyla ilgili falan bir sürü fotoğraflar, şeyler, yani, yani soru belli.
Prompter meselesi, evet, evet.
Cevabı da hazırlanmış, o da karşıdaki promptından okuyor. Onun için özgür basın çok önemli. Yani özgür basın hep hayat kurtarır diyorum ben. Özgür basın, bağımsız basın ülkenin ekonomisini kurtarır, demokrasiyi kurtarır.
Bunu ısraren söylediğiniz için de çok teşekkür ediyoruz yani.
Şu anda yani yani şu anda yani tekrar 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 geçmiş olsun sizin de başınıza hem Sözcü kanalı olarak hem sizin programınız, şahsen siz gazeteci olarak ciddi zorluklar yaşadınız.
Sağ olun, teşekkür ederim. Gelmeyen kalmadı, evet.
Yani yasaklar yasaklar derken işte yanlışları savunamıyorlar, doğruları söyleyenlere de tahammül edemiyorlar. Sorunun da tam özünde bu var. Yani ya kardeşim bu böyle tahammülleri yok. Gerçekleri dinlemeye tahammülleri yok yani.
Siz mesela başka kanallarda çıkıp Kendinizi ifade edebiliyor musunuz? Yayınlara katılabiliyor musunuz?
Yani çok sınırlı. Deva Partisi kurulalı beş yılı geçti. T R T'den ben daha bir kere yayın daveti almadım T R T'den. Bir kere. T R T'nin beni ilk haber yaptığı haber Covid olduğum zaman. Ve o günden bugüne de sanırım hiçbir haberim çıkmadı. Ta o Covid döneminde. O da artık hangi duygularla o haberi yaptılar bilmiyorum. Ali Babacan Covid oldu diye.
Hani müjdeli bir haber gibi neredeyse yani, değil mi yani?
<laughs> Ha, bilmiyorum duygularını da öyle bir haber çıktı. Onun haricinde yok. E, zaten hükümetin bizzat sahip olduğu, finanse ettiği, özel alan sağladığı bir sürü basın yayın kuruluşu var biliyorsunuz. Şimdi onlardan mümkün değil.
Oralarda hiç mi yoksunuz?
Yani şimdi zaten devletin sahip oldukları ayrı, bir de hükümetin bir şekilde korkutarak ya da imkan sağlayarak yönettiği kanallar var. Yani kimi patronları korkutuyor öyle yönetiyor, kimileri de imkan sağlıyor öyle yönetiyor. Şimdi oralardan mümkün değil bize davet gelmesi. Ödleri kopar ya da menfaatleri vardır, yarın menfaatimiz kesilir diye korkarlar. Yani iktidarla böyle içli dışlı medyada bizim haberimiz bile çıkmıyor. Olumsuz haber yapmaya bile çekiniyorlar bakın. Çünkü olumsuz haber bile insanları hatırlatıyor ya.
Ali Babacan diye biri vardı.
Ali Babacan'ı hatırlatıyor. Ya bir dakika ya Ali Babacan vardı ya o günler iyi günlerdi falan diye insanlar hatırlayacak ya. Olumsuz haber yapmaktan bile çekiniyorlar. Çünkü talimat gitmiş bunlara, görmeyin, işlemeyin, unutturun.
Peki.
Ama çok şükür ben Türkiye'nin neresine gidersem gideyim, seksen bir ilde, dokuz yüz yirmi üç ilçede, hamdolsun rahat halkın içine giriyorum, pazarlarda rahat dolaşıyorum, esnafla rahat sohbet ediyorum. Ve beni görenler, arkadaşlarımızı görenler hep Türkiye'nin güzel günlerini hatırlıyorlar. Yani bilenler ve hatırlayanlar.
Yani bir gün bile şunu düşünmüyor musunuz? Ben kalsaydım içeride bugün başka türlü bir bireysel servet sahibiydim. Gücüm de boldu, altımda arabam da vardı vesaire. Yani bir, bir irtibatınız kaldı mı o AK Parti ile o geçmişte?
Hayır, hayır, öyle bir şey yani.
Hiç telefon vesaire.
Yani Deva Partisi, Deva Partisi'nden sonra tamamen kesti. Yani şahsi ilişkimizin olduğu az sayıda insan var. Onlar hala kendilerine göre bir mücadele vermeye çalışıyorlar ama çok az sayıda. Ya diyorlar işte düzelecek, düzeltmeye çalışıyoruz. Biz de Allah kolaylık versin diyoruz.
Bu kadar.
Hangi gücünle neye düzelteceksin, ne yapacaksın yani? Farklı farklı insan türleri var. Yani bazıları korkuyor, bir eksiği var, bir korktuğu bir şey var. Ya şimdi başıma bir iş gelir diye korkuyor. Kiminin menfaati var, onun için orada. Çok az sayıda iyi niyetli insan da hala bir şeyler yapmanın mücadelesini sözüm ona veriyorlar yani.
Bir şeyler yapabilir miyim diye. Siz artık ona inanmadığınızı söylemiştiniz.
Yok yok artık düzelmez.
Şimdi AK Parti
Bu iktidarla düzelmesi imkansız yani. Buna biz inanmasak niye uğraşalım ki? Niye niye yani niye niye Deva Partisi'ni kuralım?
zaten neden Deva Partisi'ni kurasınız? Mülakatın kaldırılması sözü vermemiş miydi Sayın e, iktidar?
Verdi çünkü bahsettiğim iki bin yirmi üç seçimlerinde çok hani ucuca oldu dedim ya. Baktı ki elden gidiyor. Baktı ki bizim mülakatı kaldıracağız iddiamız çok etkili oldu. Gitti birkaç mitingde mülakatı kaldıracağım dedi.
Kaldırmadı.
Kaldırmadı, aldattı. Aynı faizde aldattığı gibi. Faizi düşüreceğim dedi. yüzde sekiz buçuktan yüzde elliye çıkarttı.
Düşürmedi.
Aldattı.
Enflasyon tek hane dedi. O da olmadı.
E, montaj videolarla aldattı insanları.
Vize serbestisi geliyor dedi. Şu anda yani insanlar hani kendi okullarında okumak için bile yurt dışına seyahat edemiyor.
Evet. Evet. İşte ben onun için hep diyorum ya, biraz da Sayın Erdoğan'ın anlatacağı terminolojiyi kullanarak kazandı ama helalden kazanmadı iki bin yirmi üç seçimlerini.
Kazandı ama helalinden kazanmış bir seçim değil. Yani nasıl ticarette helal kazanç kavramı varsa siyasette de helal kazanç kavramı var. Helalinden kazanmak kavramı var. Kazandın seçimi ama insanları aldattın mı aldatmadın mı? İnsanlara doğruları söyledin mi söylemedin mi? Diyelim ki iktidara geldin. Belediye ya da devlet gücünü ele geçirdin. Şimdi belediyenin ya da devletin gücü demek milletin gücü demek. Eğer sen o gücü sadece kendi partine, kendi şahsına kullanıyorsan o da helal değildir. Diyelim ki belediyenin imkanlarını sadece kendi partinize kullandırıyorsun. Sadece kendi partililerine kullandırıyorsun. Bu helal değildir. Siyasette ve ticarette bu helal kazanma kavramı çok önemlidir. Ben hep diyorum iki bin yirmi üç seçimlerini evet Erdoğan kazanmıştır ama helalinden kazanmamıştır.
Son sorum, erken seçim bekliyor musunuz?
Şimdi erken seçimi nasıl tanımladığımıza bağlı. Seçim tarihini bir miktar öne almak Erdoğan'ın yeniden aday olmasının önünü açacak.
Evet.
Dolayısıyla seçimi bir miktar öne almak isteyecektir günü geldiğinde. Ama teoride bir hafta bile öne çekse yetiyor. Yani seçim on dört Mayıs iki bin yirmi üçte mi oldu? Örneğin işte tam takvime bakarız ama yedi Mayıs iki bin yirmi sekizde bir seçim kararı alınırsa o bile anayasanın o ilgili maddesinin gereğini yerine getirmiş oluyor. Dolayısıyla kendisi tekrar aday olabiliyor. Dolayısıyla seçimin bir miktar erkene çekilmesini isteyecektir. Sadece kendi adayla ilgili. Tabii hazırlayacakları anayasada başka bir şey getirmezlerse. Yani Cumhurbaşkanı dönem sınırını kaldıralım. Nedir bu canım? Başka ülkelerde kaldıranlar var. İşte Rusya kaldırmadı mı dönem sınırını?
Rusya kaldırdı ama yani hani örnek bu mudur yani?
Kaldırdı, ben de kaldırayım. Öyle şeyler de önümüze gelebilir anayasa değişikliği, onu bilemiyorum. Eğer anayasanın ilgili maddeleri olduğu gibi kalırsa bir miktar öne çekmek isteyecektir. Peki ne kadar öne çeker? Bu kadar ülkede olumsuzluk varken, bu kadar büyük sıkıntı varken, özellikle ekonomide bu kadar büyük sorunlar yaşanırken bir seçime gitmek isteyeceğini ben tahmin etmem. Yani durup dururken kendi elindeki gücü riske atmaz. Ama dönem içerisinde bir şekilde seçimi kazanacağına inanmaya başlarsa belli bir takvimde o zaman yapabilir. Genelde iktidar sonbahar seçimlerini tercih eder genelde. Hatta iki bin yirmi iki Kasım'da seçim olabilir diye çok inananlar vardı iki bin yirmi iki Kasım. Fakat o gün itibariyle hala destek böyle ortada olduğu için çok cesaret edemediler. İşte Ağustos seçimini Mayıs'a bir bakıma çekerek, biraz erkene çekerek seçim yaptılar. Dolayısıyla genelde eğer şartlar aynı olursa sonbaharı tercih eder. Dolayısıyla seçim takvimiyle ilgili iki bin yirmi yedinin Kasım'ını telaffuz eden çok. O güne kadar kolay kolay şey yapmaz. E zaten desteği toplaması da vakit alır. E şu andaki ekonomi politikası yok ama yüksek faiz, bu yüksek vergiler özellikle yoksul kesimi çok ezdi, KOBİ'leri ezdi.
Devam edecek gibi gözüküyor.
Bugün sanayiciler inanın çok zor durumda ya. Yani tekstil sektörü ölüyor şu anda. Yani can çekişmiyor, ölüyor. Sanayide çalışan insanların sayısı iki yüz bin azaldı biliyorsunuz. Yani iki yüz bin istihdam kayboldu sanayide. Bu çok büyük bir istihdam kaybıdır. E, ihracat artmıyor artık bu ülkede. İhracat yıl yıl sabit gitmeye başladı. E, dolayısıyla bu kadar olumsuzluk varken bu olumsuzluğun ortasında kendi eliyle bir erken seçim istemeyebilir. Bu yüksek faiz politikasının sonucunu biraz beklemek isteyebilirler. Ama ben sonucunu söyleyeyim, çok da beklemesinler.
Yani bunun sonucu hala yoksulluk olacak, hala fakirlik olacak. Şu andaki gördüğümüz sorunların daha da derinleşmesi olacak. Üniversite öğrencilerimiz yine barınak bulmakta çok zorluk çekecekler. Barınma ihtiyaçları zor olacak. TÜİK'in açıkladığı kira enflasyonu yüzde yetmişlerde şu anda. Yani genel enflasyon otuzlar diye açıklıyor. Kira enflasyonu yüzde yetmişler diye açıklıyor TÜİK. Dolayısıyla bu kadar büyük zorlukların özellikle gençlerin, çiftçilerin, esnafın, sanayicinin yani alın teriyle, bileğinin gücüyle, hakkıyla para kazanma mücadelesi veren herkesin zorluk çektiği bir dönemde seçime gitmeyi çok tercih etmez. Ama şartlar zorlar mı bilemiyorum. Hangi şartlar nasıl zorlar bilemiyorum. Şu anda tabii işin yargısıyla, meclisiyle, sistem üzerindeki hakimiyetleri bayağı fazla. Hiçbir denetim mekanizması çalışmıyor. Basın yoluyla akıllarına esenleri yapıp bunu iyi bir şeymiş gibi anlatabiliyorlar ve insanların bir kısmı maalesef bunlara inanabiliyor. Dolayısıyla şu anda bir süreç devam ediyor. Erken seçim keşke olsa. Biz bir muhalefet partisi olarak isteriz. Bir an önce bu iktidar gitsin. Bir an önce kadrolar değişsin. Dürüst ve ehil insanlar bu ülkeyi yönetsin isteriz. Bir yandan kalbimiz, gönlümüz bunu istiyor. Ama bir yandan da iktidara baktığımızda yapar mı, niye yapsın diyoruz. Ancak bir fırsat görmesi lazım ya da takvimin çok zorlaması lazım. Artık takvim geldi, yapacak bir şey yok, koşacak bir şey yok. Ha bu aralar şeyi de çok soruyorlar. Özellikle yurt dışından, ya seçim olmazsa artık Türkiye'de, seçim yapmazsa ya diye. Bunu özel...
Ya bu gerçekten birçok bulunduğum masada, sofrada, <laughs> ortamda konuşuluyor fakat ben bunu hani yani bir ihtimal olarak bile konuşulmasını zor kabul ediyorum açıkçası ama
Yani bunu <laughs> evet. Ben bunu yani bu kötü bir şey. Yani bizim bazı yani vatandaşlarımızdan da var bu kaygı bir miktar. Ama dışarıdan bakanlarda daha çok bu kaygı var. Özellikle Türkiye'ye para yatırmış, büyük faiz kazanıyor.
hala var mı Türkiye'ye para yatırmış? Ha, carry trade'ciler falan.
E, var tabii.
Ha.
Yüksek faiz için geliyor, başka bir şey değil.
Tabii.
Bu yüksek faiz kime ödeniyor <laughs> zannediyoruz ki yani. iki trilyon faiz kime ödüyor hazine bunu? Sadece hazine de ödemiyor. Şimdi hazine milletin vergisini topluyor ödüyor. Bankada borcu olana borç veriyor, ondan faiz alıyor. Parası olana veriyor. Parası olan kim? Vatandaşımız olan ya da ağırlıklı olarak da yurt dışındaki insanlar, parası olanlar yani faiz onlara gidiyor. Dolayısıyla onlar da çok soruyor. Fakat ben soranlara hep şunu söylüyorum. Yani Türkiye'de evet demokrasimiz hasta ama ölmedi. Nefes alıp veriyor. Bu ülkenin bir sandık kültürü vardır. Seçime dayalı bir demokrasi kültürü vardır. Bu kültürün öyle akşamdan sabaha değişmesi mümkün değildir. Erdoğan bile bu kültürü değişmeye gücünde değildir. Dolayısıyla Türkiye'de mutlaka sandık insanların önüne gelir. Ama sandık önüne gelir de seçimler adil şartlarda olur mu? Hayır. Adil şartlarda bir seçim beklememek lazım Türkiye'de. Yani bu adaletsizlik, işte kamu kaynaklarını kendi partileri için kullanmak var. Maalesef bu belediyelerde de bazen oluyor bu iş yani. Dolayısıyla biz ne yaptık? Belediyeler için bir etik kurallar bildirgesi hazırladık bu iki bin yirmi dört seçimlerinden önce. Yani belediye gücünü ele geçirenler de yoldan çıkabiliyor. Yani bakmayın, o da bir güç çünkü yani. Hele hele bir büyük şehirse bir güç.
Peki adil seçimlerin olmadığı bir ülkede iktidar nasıl değişir Sayın Babacan?
Yani on... Adil seçimlerin olmadığı bir ülkede iktidarın değişmesi için öyle yüzde birlik, ikilik farklar değil de daha büyük farkları hedeflemek gerekir yani.
Örneği var mı dünyada?
Ve daha çok çalışmak gerekir. Yani halka daha çok ulaşmak, daha çok kanaldan ulaşmaya çalışmak. Evet, onlar istedikleri kadar WhatsApp gruplarından, sosyal medyadan, kendi kanallarından doğru olmayan şeyleri pompalasınlar. Bizlerin de çıkıp özgür basının ve gerçek muhalefet yapan siyasi partilerin de bunun için çalışması lazım. Çünkü gerçek muhalefet diyorum çünkü o da önemli. Yani bazen muhalefet gibi gördüğünüz partiler son dakikada seçime doğru iktidardan tarafa Veriyorlar yani onları da gördük bu ülkede.
Yaşadık, evet, örnek.
Onun için gerçek bu ülke için siyaset yapan, yani herhangi menfaat için değil, bu ülke için siyaset yapan muhalefet partileri çok çok kıymetli. Ben hep şunu söylüyorum, bizim arkadaşlarımıza söylüyorum. Yani siyaset tabii ki iktidar olma hedefiyle yapılır ama iktidar olayım da ne olursa olsun diye siyaset yapılmaz. İktidar çok önemlidir. Dolayısıyla iktidar olalım ama her türlü gayrimeşruluğu da yapalım. Yeter ki iktidar olalım. Biz öyle bir parti değiliz. Çünkü eğer ne pahasına olursa olsun iktidar olalım diye siyaset yapıyor olsaydık biz AK Parti'den hiç ayrılmazdık. AK Parti iktidardı. Kimse bize git de demedi yani. Biz kendimiz ayrıldık. Üstelik ısrarla gitmememiz istendi. Sayın Erdoğan hatırlarsanız o gün gazetecilere yine bu uçakta söyledi. Ya dedi şunu teklif ettim kabul etmedi dedi. Bunu teklif ettim kabul etmedi dedi. Ayrılmamı istemiyordu ki kimse. İktidardık da. Peki niye ayrıldım ben? Çünkü siyaset aynı zamanda ilkeler ve değerler için yapılır. Meşru bir zeminde helalinden siyaset yapmak asıl bu ülke için fayda üretir.
Sizin de amacınız ve hedefiniz o.
Biz Bizim de amacımız buydu zaten. Yani ilkeler ve değerler konusunda baktık.
Peki.
AK Parti'nin kuruluş ilkeleri, değerleri bir yerde duruyor. Bahsettiğim üç dönem kuralı. Ama uygulamalar farklı bir yere gitti. Biz ne yaptık? O baştan siyasete girerken, baştan siyaset yaparken ki ilkelerimiz, değerlerimiz neyse o ilke ve değerleri koruyarak şu anda siyaset yapıyoruz. Şu önemli, yani hedefiniz tabii ki meşru olacak ama o hedefe doğru attığınız her bir adım da meşru adımlardan oluşacak. Şu yok. Çok önemli bir hedefim var. O hedefe ulaşmak için arkadaş gayrimeşru işler yapmam gerekiyor. Ne yapayım? Başka türlü ulaşamıyorum. Dolayısıyla yolsuzluk da yaparım. İşte şuna da menfaat sağlarım. Bunu da şunu yaparım. Bunu da yaparım. Yeter ki hedefime ulaşayım. Biz öyle siyaset yapanlardan değiliz yani.
Değilsiniz.
Olmayacağız da çünkü öyle siyaset memlekete fayda etmez. Çünkü o gayrimeşru yollardan gidenler o iktidar gücünü ele geçirdiği anda gayrimeşrunun aynısını yapmaya devam ederler. Bundan emin olun yani.
Peki.
Huylu huyundan vazgeçmez. Onun için o yanlış yollara sapmadan düzgün yolda ilerleyip iktidara gelmek ve ülkeyi de düzgün, dürüst, ehil kadrolarla yönetmek. Bizim amacımız bu. Bunun için yoldayız.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Her zaman olduğu gibi sizi tekrar ayağa alacağım.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Finalde çünkü biz şöyle bir şey yapıyoruz Sayın Babacan. Biz evet <laughs> itiş kakış da olsa yayınlarda gazeteciliğin getirdiği skeptisizmin soruları da olsa finali böyle kapatıyoruz efendim.
Ha, selfie ile bitiriyorsunuz değil mi? Evet, <laughs> gördüm, gördüm. Tamam. Tamamdır.
Canlı yayında yapıyoruz. Şöyle bir selfie alacağım izninizle sizinle bir tane.
İnşallah milletimizin yüzü de böyle güler. Biz yayınımızın sonunda böyle gülerek selfie yapıyoruz.
İnşallah böyle bir böyle bir yani tabii ben hani sorularımı sorabildiğim genel başkanlarla yayın yapmış olmanın getirdiği gülümsemeyi paylaşıyorum ama umarım dediğiniz gibi öyle olur. Ben sizi şimdi uğurluyorum ama masayı daha sonra size e, teslim.
Tamam. Tamamdır. Peki. Tekrar geçmiş olsun bütün yasaklarla ilgili.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İnşallah böyle zorluklar çekmeden özgür, hür, bağımsız gazeteciliğe devam edersiniz.
Çok teşekkür ederim.
Gönülden bunu arzu ederim.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. İyi, iyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Çok teşekkür ediyorum. Hepsi kalabilir efendim.
Öyle mi?
Ben sizi uğurlayacağım.
Tamamdır.
Deva geliyor.